Bugün onun doğum günü, 94. doğum günü.
Hanri abiyle tabii tanıştığımız andan itibaren ona olan hayranlığımız, ona olan saygımız her gün böyle yükselen bir grafikle devam etti. Hani insanları diğer canlılardan ayıran herhalde en önemli farklılık iz bırakma gailesi. Hanri abi muazzam büyük bir iz bıraktı. O hep hep yaşayacak, hep var olacak. Son anına kadar hep daha ne yapabilirim? Nereye de sergiyi taşıyalım? Nerede de bir sergi açalım? Hep böyle yaşadı. Biz de onun izinden devam edeceğiz. Sonsuza kadar Hanri abimizi yaşatmaya hep beraber gayret edelim diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güzel ve özel bir ilişki vardı aralarında ve biz bu birliktelikten her zaman çok mutluyduk. Derneğe çok teşekkür ediyorum, katılımcılara, Tunç Başkanımıza.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim çekiyorum.